Sosyal ve ticari alanda neredeyse tüm iş ve işlemler dijitalleşti. Dijitalleşmenin yaygınlaşmasıyla matbaa sektörünün çalışma alanı daraldı. Sektör temsilcileri yaşadıkları sorun ve sıkıntılarını İlke Haber Ajansı mikrofonlarına anlattı.
Teknolojik gelişmelerde yaşanan sıçrama birçok sektöre olumsuz olarak yansıdı. Bu sektörlerden biri de matbaa sektörü. Gazeteden faturaya, tanıtımdan kurumsal evraklara kadar hayatın her alanında yaşanan dijitalleşme, baskı ve matbaa sektörünün işlerini sekteye uğrattı. Matbaa sektörü son zamanlarda artan girdi maliyetleriyle zorlu bir süreçten geçiyor. Sektör temsilcileri matbaacılığın karşı karşıya kaldığı sorunları anlattı.
E, matbaa evrak olay bitti. Hep bilgisayar üzerinden. Bilgisayar çıktısı, işte bilgisayar taraması, şu oldu, bu oldu. E, ister istemez bizim e, sektörel iş istihdamı yüzde ellilerin altına düştü.
Çalışma alanlarının daraltıldığını belirten sektör temsilcileri artan maliyetlerden dolayı iş yapamaz duruma geldiklerini ifade etti.
Malzeme dışarıdan geliyor, İstanbul gibi bir yerden geliyor. Geldiği zaman bunun işte nakliyesidir, e, maliyeti yüksek çıkıyor. Yüksek çıktığı için de e, maalesef e, fiyatlar da bir de ekonomik krizden dolayı fiyatlar bayağı yükseldi. Özellikle kağıt fiyatları, kimyevi maddeler, boya vesaire. E, bizi çok zor duruma bıraktı.
Sektör temsilcileri devletin vergi ve sigortalar noktasında hem gazetecilere hem de matbaacılara destek talebinde bulundu.
Çözümümüzü kendi içimizde devletle birlikte, devlet eliyle, biz de elimizi taşın altına koyalım, devlet de koysun. Bu krizi biz hep birlikte aşalım istiyoruz. Biz hazırız. Devletin de bu noktada e, vergiler, sigortalar noktasında e, sektöre, hem gazeteciler hem de matbaacılar sektöre, bu sektöre yardımcı olmasını istiyoruz.